Merhabalar hanımlar. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz hanımlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerinize huzur, kesenize bereket versin inşallah hanımlar. Bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim hanımlar. Şöyle ışıldaklı bir ipim var. Şöyle rengarenk simleri var. Şöyle ben birazını ördüm. Ee, fazla uzun olmasın videom diye. Ve birlikte öreceğiz. Şimdi ben bunu ördüm bir sıra ve hemen modelimizi döşüyoruz hanımlar. Modelimiz çok güzel, çok da kolay hanımlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. İmleğimi aldım. Bir tane doladım, ördüm. İmleğimi aldım, bir tane ördüm. İmleğimi aldım, bir tane ördüm. Doladım, bir tane ördüm. Doladım, bir tane ördüm. Doladım, bir tane ördüm. Modelin döşemesi böyle hanımlar. Başa kadar böyle devam edeceğiz. Doladım, ördüm, doladım, ördüm, doladım, ördüm. Şöyle doladım, ördüm, doladım, ördüm, doladım, ördüm, bir tane ördüm, doladım, bir tane ördüm, doladım, bir tane ördüm. Başa kadar böyle devam ediyoruz hanımlar. Doladım, ördüm, bir tane, doladım, bir tane ördüm, doladım, bir tane ördüm, doladım, bir tane ördüm, doladım, bir tane ördüm. Evet hanımlar, başa kadar böyle gidiyoruz. Doladım, bir tane ördüm. Doladım, bir tane ördüm. Doladım, bir tane ördüm. Doladım, bir tane ördüm. Başa kadar az kaldı. Böyle ilk e, modeli döşeme sıramız böyle hanımlar. Çok kolay. Modelimiz zaten iki sırada kurulumu çok kolay. Doladım, ördüm, doladım, ördüm, doladım, ördüm. Böyle devam edeceğiz. Az kaldı. Evet hanımlar.
Tekrar çevirdim ve modelimizin ikinci aşamasına geçiyoruz hanımlar. Evet, şöyle ilk imleğimizi aldık. İkinci imleğimizi de aldık hanımlar. Şöyle bir bıraktık, bir tane aldık. Bıraktık, bir tane aldık. Arttırdığım imleğin bir tanesini bırakıyoruz, bir tane alıyoruz. Ve üç tane şöyle imlek. Şöyle imleğimi taktım. İpimi arkaya attım. Şöyle arkadan bir tane imlek çektim hanımlar. İpi ön tarafa aldım. Şöyle ön taraftan bir imlek daha aldım. Bir daha ipi arka tarafa aldım ve üç tane imleğimi çıkarttım. Burada da bıraktım. Devam ediyoruz. İmleği aldım, bıraktım. Aldım, bıraktım. Aldım, bıraktım. üç tane imlek. Şöyle ipimi arkaya attım. bir. İpimi ön tarafa aldım. iki. İpimi arka tarafa aldım. üç. üç tane ördüm. üç tane eksilttim, üç tane de arttırdım. Evet. Aldım, bıraktım. Aldım, bıraktım. Aldım, bıraktım. üç tane imlek. Ve bir tane içinden imlek aldım. İpimi ön kısma aldım. Bir tane ördüm. Arka tarafa aldım. Bir tane ördüm. Bakın şöyle. Evet hanımlar. Bir tane aldım, bıraktım. Bir tane aldım, bıraktım. Bir tane aldım, bıraktım. Üç tane. Bir aldım, Ön tarafa aldım. iki attım. üç tane bakın aldım. Bir tane imlek aldım, bıraktım. Aldım, bıraktım. Aldım, bıraktım. Tekrar gene üç taneyi şöyle şişime taktım. Arka taraftan bir imlek çektim. İpi ön tarafa aldım. Ön taraftan bir imlek çektim. Tekrar arka kısmı aldık. Bir imlek daha çektim. üç tane oldu. bir, iki, üç. üç tane aldım. O arttırdıklarımı da bıraktım hanımlar. bir öne aldım. iki arkaya attım. üç aldım, bıraktım, aldım, bıraktım, aldım, bıraktım. üç tane. Şöyle bir ön tarafa aldım, iki arka tarafa aldı, attım, üç. Böyle devam ediyoruz. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Tekrar aldım, bıraktım, aldım, bıraktım. üç tane imleğimizi şöyle bir tane aldım. Ön tarafa aldım imleğimi, ipimi. iki imlek arka tarafa aldım. üç imlek, üç imlek çektim. Bir tane aldım. iki, üç tane imlek aldım. Bu modelin bu sırası başa kadar böyle gidecek hanımlar. Evet, ikinci, üçüncüyü alıyoruz. Evet, bakın. Aldım, bıraktım, aldım, bıraktım, aldım. üç tane. İpimi ön tarafa aldım. Aldım. İpimi arka tarafa attım. Aldım. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Evet, sonuncu ilmeklerimizi işliyoruz. bir, ön kısma aldım. iki, arkaya attım. üç. Bunu da düz ördüm. Tamamdır. Evet hanımlar, modelim bundan ibaret. Şimdi burayı düz örüyoruz. Arkayı ters örüyoruz. Bu modelden ibaret. Yani şöyle devam ediyoruz. Ben biraz daha öreyim hanımlar. Tekrar görüşmek üzere. Tersi de anlatayım. Çevirdik arka kısmı. Modeli döşedik. İkinci, üçüncü sıramız. Bakın böyle böyle ters olarak örüyoruz. üç dört sıra düz ördükten sonra tekrar yine modelimizi döşüyoruz. Modelimizi arka kısımdan döşüyoruz hanımlar. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Evet hanımlar, örmeye devam ediyoruz. Arka kısmı düz olarak örülüyor. Şöyle ön tarafı, arka ters, ön tarafı düz olarak örülüyor arkadaşlar. Bazen yanlış söyleyebiliyorum. Dalgınlık oluyor. Burası ön kısmı. Burayı da model e, döşendi. Düz örülüyor yani. Dümdüz olarak öreceğiz bu sıramızı başa kadar. Tamamı düz olacak hanımlar.
Evet hanımlar, devam ediyoruz modelimizi örmeye. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım sizlere faydam olmuştur hanımlar. Örmek isteyen arkadaşlar örebilir. Ee, videomun e, beğeniler, abonelikler ücretsizdir hanımlar. Ee, yani ücretli diye düşünmeyin. Evet, arka kısmını tekrar ördük. Ters olarak böyle devam ediyoruz. Evet hanımlar, ters olduğu için çabuk çabuk örülüyor. Evet hanımlar, örgü örmek, öğrenmek isteyen hanımlar için çok kolay bir modelle geldim. Ve harika bir model hanımlar. Çok da kolay, gördüğünüz gibi e, yeni öğrenmiş olanlar, yani yeni model öğren, örmeyi öğrenen arkadaşlar kolaylıkla örebilirler. Hiçbir zorluğu yoktur. Harika bir model hanımlar. Bakın, şahane bir model. Burası ön kısmı hanımlar. Burası da arka kısmı. Bundan çok güzel kazak olur, yelek olur, e, hırka olur, suveter olur. Yani ne örürseniz olur hanımlar. İsteğinize bağlı. Bakın şöyle yakından göstereyim modelimi. Şöyle biraz. Çok hafif ve kolay bir model hanımlar. Yeni başlayanlar kolaylıkla örebilir. Kolay model arayan arkadaşlar örebilir. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni modeller, yeni örnekler görmek istiyorsanız kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin hanımlar. Ee, zilinizi açık bırakmayı unutmayın hanımlar. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı, izlemeyi unutmayın hanımlar. Sonuna kadar izleyin.
Reklamlarıyla birlikte. Ee, abonelik, beğeniler ücretsizdir tamamen. Kanalımdaki bütün videolar ücretsizdir hanımlar. Evet hanımlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar. Arkadaşlar.